Evet, herkese iyi akşamlar. Şırdancı Muzo damak çatlatmaya devam ediyor. Gel abi. Abimiz Hatay'dan gelmiş. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk abi.
Nasılsın abi?
İyi, çok şükür abi, sizleri sormalı.
Allah'a çok şükür bizler deyiz. Kardeşim sen de hoş geldin. Abi şırdan yemeye geldim. Bu barını yedim.
Evet.
Dedim bir de bir şırdanın tadına bakayım.
Aynen, bir de onu deneyelim dedik.
Abi sana bunu güzelce ben bir ayarlayayım.
Ayarla.
Bunun üstüne ilk önce güzelce bir kimyonumuzu atıyoruz abi. Onun üstüne pul biberimizi atıyoruz abi. Bunun üstüne de sen gel lokmayı bana sor.
İşte bu ya.
Başı burada, sonu burada. Nereden başlamak istersen sen.
Tamam abi. Önce pimini çekiyoruz.
Önce pimini çekiyoruz. Çek abi pimini.
Çekelim. Pimini çektik. Sonra da Bismillah deyip başlıyoruz.
Nasıl giderse ağzına öyle gider boğazına abi götür.
Eyvallah. Çok sağ ol abi. Şırdancı Muzo. Lezzetin tek adresi.
Ayağına sağlık abim benim. Teşekkür ederiz.
Ellerinize sağlık.
Herkesi Şırdancı Muzo'ya bekliyoruz. İyi akşamlar.